Tamam bu ayı ben aşağı çek. Aşağı çek, aşağı çek. Ay,
Yas, ya yaslanınca onlar şimdi tam oturamıyor. Ya kitapları var. Bir de yaslanan o da o araba yumuşak.
Onu sana onu
Arabanın şey tekerlekli ikisi de aynı boyutta herhalde abi. Arka küçük abi. Öyle mi? Hmm. Çok ilginç ya.
Selahattin abi bu iş toplanma durumu yok değil mi? Yapılma durumu.
Şimdi yan tarafımızda bir çocuk var da şey bakayım mı? Cumartesi pazar günü beraber bakalım dedi. Biraz toplama bakalım dedi.
Arabada geziyoruz akşama kadar, ben on ikide biniyorum geliyor, bir de eve gidiyorum ya.
Parmaklarını terbiyesiz herifler. Onu da güzel çek oğlum, onu da güzel çek oğlum. Orada, şeyde.
Neredeymiş Selahattin abi? Nerede buldun?
O Söğüt Çeşme'nin üstünde.
Ya. He.
Bunları
Üç kuruş para kazanacağım diye.
Selahattin abi alan hurdacı Türk mü yoksa yine bu da göçmen mi?
Kardeşim hurdacının Türk olması
Çalıştırılan göçmen.
Ali Bey.
Sen mülk sahibisin, çalıştırıyorsun, topluyorsun birlik bir şeyi.
alındı. O benim e, elim ayağımdı. Bunu yapanlar benim elimi ayağımı Bağladı.
Bağladı.
Ayağımı bağladı. Ben şu anda mağdurum. Bu arabadan bahçesine de binemiyorum. Bana çok acil bu araba dibinde bir araba bulunması gerek. O, orada burada yok. Türkiye'de yok. Ben yeni mezun oldum.
Üniversiteden ama ama bana diploma hediyesi olarak arabamı parçalamaya hediye etmeyi tercih ettiler. Bu, bunu yapanlara artık ne diyeyim bilmiyorum.
Bir haftadır ağlatıyor. Ama neden? Para maddiyat için değil, şu evladımın elini ayağını kırdılar. Bunlara bir çözüm bulunmasını istiyorum. Bu evladımı üzenleri Allah da üzer. Şunu asansörü bir iş adamı yaptı bu evladın içi. Ama bunlarsa kalktı bu evladın arabasını paramparça ettiler. Bunlara ne olur bir çözüm bulunmasını istiyorum. Anca bunu istiyorum, ben başka bir şey istemiyorum. Hani çok üzdüler evladımı benim. Bunların cezasının verilmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum ben.
Baktım kapı aynen böyle açık. İçeride araba çıkmış gitmiş, arabayı da götürmüşler. Ondan sonra karakola gittim. sekiz gibi karakola gittim sabahleyin. Karakolda ifademi ve raporlarımı verdim. Yani kameradan gördüğüm kadarıyla üç kişi bunlar. Bir arabada, yüklü olan arabada bir arkadan ittiren var, bir de önden tutan var. Ondan sonra arkasından bir boş araba geliyor. Çuvallı arabalar ya bunlar. Boş araba geliyor. Şurada gördüm. Şu köşede gördüm kameradan. Şu arabamın e, şeyini istiyorum en azından. Ne derler bundan? Kaybolmuş masrafını istiyorum.
Hem adaleti hem aracı, aracı istiyor yani neticede bunun mağduriyetinin giderilmesini istiyor.
Ya, aracımı istiyorum. Bunun toplanması bakılması. Bu çocuk içeride bak. Bir haftadır içeride yatıyor bu çocuk.
Şu, şu anda emanet
Bu araba emanet bu araba.
Emanet.
Bir arkadaştan emanet aldım ama
Aküsü bozuk.
Bu emanet o.
aküsü de çalışmıyor.